Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün oto yıkama açtım ama gördüğünüz üzere oto falan yok. Lan kendimize çırak da aldık. Çırak da yerleri süpürüyor. Ne yapsın, iş güç yok ya. Siz şimdi diyeceksiniz niye oto yıkama açtın? Kardeşim ben Maraz Ali'yim. Tamam, ben artık Maraz olsanım. Bildiğiniz üzere Maraz Ali'nin oto yıkaması vardı. Biz de bu sektöre girdik de şu anda pek iş güç yok abi. Lan Mehmet düzgün süpür şuraları, zaten iş güç yok. Bari dükkanı temiz tutak ya. Usta sen canını sıkma, ben buraları... Lan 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 müşteri geldi. Hoş geldiniz efendim, buyurun. Maraz Oğuzhan oto yıkamaya hoş geldiniz. Aracınızı çok güzel yaparız, böyle parlatırız, sileriz, iç dış hepsi var. Ayol ben aracımı iç dış yıkatmak istiyorum. Vallahi efendi tam doğru yere geldiniz. Şöyle aracınızı çekin, biz güzelce yıkayalım, temizleyelim. Siz rahat olun. Arkadaşlar ilk müşterimiz geldi. Müşterimiz biraz bayan şoför galiba. Şöyle beni ezmezse inşallah. Yavaş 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 dur, beni ezeceksin. Hanımefendi siz gidin içeride kahve falan bir şeyler için, biz aracınızı güzelce yıkayacağız. Siz rahat olun. Şöyle arkadaşlar dışını falan güzelce sileyim. Suda fışkırtayım. Oh yıka yıka yıka. Ne yapalım kardeşim, oto yıkama açtık ya. Yıka yıka. Oh vallahi mis gibi cıncık gibi oldu ya. Lan çırak, ben arabanın dışını güzelce yıkadım. Sen dışının içini güzelce bir süpür, tamam mı? Tamam usta, ben güzelce süpüreceğim oraları. Hadi bakayım, işin bittiğinde haber edersin. Ben şu Ahmet Usta'nın yanına bir uğrayıp geleceğim. Arkadaşlar ilk müşterimiz de geldi, şükürler olsun ya. Selamünaleyküm, kolay gelsin Ahmet Usta. Vallahi ilk iş geldi, bizim çırak da arabanın içini süpürüyor ya. İşler iyi olacak gibi. Vallahi olsan sevindim. Allah bol kazanç versin. Sağ olasın Ahmet Usta, öyle bir yanına uğrayayım dedim ben ya. Ben şu çırağa tekrardan bir bakayım ne yaptı, en son arabanın içini temizliyordu. Fark var seninle benim aramda, iyice bir fark var. Maraz olsan oto yıkamaya hoş. Lan bizim çırak ne yapıyorsun? Lan çırağa dedim ki arabanın içini güzelce temizle süpür dedim. Arabanın içine girmiş ya. Şuna bak geri zekalı, ne yapıyorsun bak arabanın içini bir de süpürgeyle süpürüyor ya. Usta arabanın içini tertemiz yapıyorum. Lan geri zekalı, elektrik süpürgeyle çeksene, niye arabanın içini süpürgeyle süpürüyorsun? Allah kahretmesin. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bizim çırak arabanın içine girmiş. Ya arkadaşlar bizde iş sevgisi böyle bir şey. Gördüğünüz üzere işimizi bayağı bir severek yapıyoruz. Çırak arabanın içinde arabanın içini süpürüyor abi. Ben de şöyle bir içeri gideyim, hanımefendiyle biraz konuşayım ya. Sağ olun hanımefendi, teşekkür ederim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Her zaman bekleriz. Hanımefendi gidiyor arkadaşlar, arabasını yıkadık. Lan çırak da gidiyor. Ha çırak in in, aferin. Ulan yalnız kapılar açık gidiyorsun hanımefendi. Ay oğlum içeri birazcık hava alsın, daha yeni yıkandı. Görüşürüz, güle güle, bay bay. Ulan kapılar açık gitti hava alsın diye. 30 liraya iç dışı yıkamamızı da yaptık. Oho, açtık dükkandan müziğimizi, eğleniyoruz, kopuyoruz abi. Hadi bakayım.
Yükselen bedelim bak alçalan duvarlar.
Gel abicim, gel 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 gel. Hop tamamdır. Lan oto yıkamamıza Ferrari geldi kardeşim, şuna bak be. Ey maşallah, hem de F430. Sana kırmızı çok yak. Abi bir gaz versene be. Sesine bak be. Ey maşallah. Abicim hoş geldiniz. Hoş bulduk aslanım. Ben şu Ferrari'yi bir iç dışı yıkatmak istiyorum. Abi tam doğru yere geldiniz. Biz Maraz Oto Yıkama olarak çok güzel yıkıyoruz.
Tamam aslanım, ben aracı buraya bırakıyorum, akşama uğrarım. Tamamdır abicim, o iş bizde, siz rahat olun. Haydi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar oto yıkamaya Ferrari geldi gördüğünüz üzere. Şuna bak, bu ne kadar güzelmiş lan böyle. Lan çırak, ben az iki tur atacağım geliyorum, dükkan sana emanet. Tamam usta, buraları ben temizleyeceğim. Ulan bu da iyice kendini deliye vurdu kardeşim. Sabahtan beri temizliyor. Oo içine bak be. Koltuğumuza da şöyle güzelce bir oturalım. Ey maşallah, bu neymiş lan böyle. Arkadaşlar müşteri Ferrari'sini bıraktı, iki tur atalım kardeşim. Adam akşama kadar gelmeyecekmiş zaten. Araç yalnız harbiden bu ne lan böyle? Bu nasıl kardeşim? Burada her tarafında bir düğme var. Şu kırmızı düğmeye bassam ne olur acaba yani? Ondan sonra roket olup uçarız falan, hiç böyle şeylere gerek yok. Camlarımızı da örtelim. Aracın sesi bayağı. Kardeşim sen burayı açmana bile gerek yok. Bu araba bunun altından geçer gider. Abi zenginseniz gişe parası vermiyorsunuz gördüğünüz üzere. Araç böyle altından geçip gidiyor kardeşim. Şunun güzelliğe bak be. Sen nesin böyle kardeşim? Hadi bakayım yapıştır. Vutututu pat pat. Ferrari ile vutututu pat pat ediyoruz. Bak bak yanlıyor. Abi oto yıkama olmanın da böyle bir avantajları var. Müşterinin arabasını arasına böyle alıp kaçırabiliyorsunuz, dızlayabiliyorsunuz abi. Birazcık ana yola çıkalım da aracı test edelim abi. Ulan kardeşim Ferrari ile yan yan virajda kaptık açlar. Arkadaşlar ölmedik, sıkıntı yok ama oto yıkamayı kapatabiliriz abi. Ferrari'nin tamponu kırıldı. Yani bizim oto yıkamayı satsam bir Ferrari tamponu alamaz kardeşim. Hadi bakayım yapıştır. Bak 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 makaslara bak. Lan! Arkadaşlar bizim dükkanın yanı sıra artık böbreğimizi de satabiliriz falan. Artık arabanın motoru da yok diyormuşum. Şaka şaka, araç hala gördüğünüz üzere sağ salim gidiyor abi. Yani hem oto yıkıyoruz hem oto sürüyor. Abi biz bu işin profiyiz ya. Adamın biri Ferrari almış, Ferrari'ye tüp taktırmış. Bunu duyan Ferrari de adamın elinden Ferrari... Oo, çok güzel makas. Adamın elinden Ferrari parasını geri ödeyip geri almış arkadaşlar. Yani sen koskoca Ferrari'ye tüp taktırırsan Ferrari bayisi Ferrari'nin elinden alır kardeşim. Ne demişler? Aslan besleyen yemini düşünmez kardeşim. Bu da bir aslan gördü. Ey maşallah. Ne yapsak biz de mi kardeşim Ferrari'ye tüp taktırsak? Ondan sonra Ferrari elimizden alıyorlarmış falan. Abi adamlarda bir prensip sahibi var yani. Şu Ferrari'yi görüyor musun abi? Araç efsane. Yanıyor yanıyor. Gerçekten çok iyi ya. Çocukken hep böyle oyuncak Ferrari'ler falan vardı. Bende de vardı. Araç gerçekten güzeldi. Şöyle bir makaslarımızı ata ata gidelim. Ey maşallah. Yapıştır. Ulan bizim çırak inşallah dükkana sahip çıkıyordur arkadaşlar. Çırağı da emanet ettik ama gerçi bizim çırak dükkana sahip çıkar abi ya. Şuradan şöyle bir yanlıya yanlıya. Vaha! Hocam Ferrari ile yanlıya yanlıya gidiyoruz. Hadi bakayım. Ferrari ile kardeş. Ani. Şuna bak. Vutu tutu pat pat. Ulan Ferrari ile vutu tutu pat pat ediyoruz diye Ferrari elem. Arkadaşlar burada bir hafriyatçı var, drift atıyor. Buna ne olmuş böyle ya? Geçmiş olsun dayıcım, makaslamışsın, hadi güle güle. Kesinlikle biz bir şey yapmadık arkadaşlar. Adam kendi kendine makaslamış kardeşim. Ben hiçbir şey yapmadım. Araç iyi hoş güzel de karım bu nasıl bir şey lan böyle, bakayım şöyle bir. Lan nereler lan? Oo, oy oy oy, arabaya bak. Araba. Arkadaşlar arabaya bakarken az kalsın öbür dünyaya gidiyorduk. Ulan bu ne lan kardeşim, böyle arabadan navigasyon yok. Arabada değil mi? Gerçekten mükemmel. Gerçi navigasyona da gerek yok arkadaşlar. Herkes yolunda. Hadi bakayım yapıştır. İleride yine güzel makaslık aralar görüyorum. Aç abicim arayı. Vaho! Polise de makas attık.
Lan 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 lan! Ana! Arkadaşlar tünelin üstünden döndüm, gördünüz mü? Ulan kardeşim gerçekten bu işi yapıyoruz galiba ya. Tünelin üstünden böyle dolandıra dolandıra ters şeride girdik. Gerçekten bravo. Çok yetenekliyiz kardeşim. Araca birazcık hız testi yapalım abi. Ferrari kaç gidiyor? Şöyle bir yanlıya yanlıya da burada şey mi var ya? 200'de gördük ama aracın frenleri bayağı bir iyi tutuyormuş gördüğünüz üzere. 200'de fren yaptık ve güzel bir şekilde durduk. Dayıcım siz çok yavaş gidiyorsunuz ya. Bırakın sol şeritte Ferrari gitsin. Sol şerit rezerve. Biz jetçiyiz. Hadi bakayım yapıştır. Hız göstergesini açtım yine 200'ü çok rahat görüyoruz da yine mi ya? Oo abi bir bırakmadılar ki hızlanak gidek ya. Her tarafta bir gişe var. Bu ne böyle ya? Sinir stres sabahda lan Ferrari'miz var, hızlanamıyoruz kardeşim ya. Ferrari'nin var ama basacak yol yok ya. Bu nasıl bir değişik bir durum ya. Onun için bizim iyi ki de Ferrari'miz yok arkadaşlar. Yani basamayınca üzülüyoruz gördüğünüz üzere. Ama gerçi Ferrari'miz olursa da basmasak değil mi yani? Bu da gerçekten ilginç bir konu. Hadi bakayım yine yapıştırdık. Bak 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 sol oğlum, sol şerit Ferrari'nin sen hayırdır? Aa! Kardeşim yan yan virajda kaptık arkadaşlar. Hadi bakayım. Araç 200'de gördü ama hiç böyle 200 basıyormuşuz gibi gelmiyor bana. Normal gidiyoruz yani. Hakkını ver ki alem sussun, gözleri zaten izlemeye mahkum. Kardeşim sürekli yol bitiyor, hız yapamıyoruz ya. Ferrari'nin var derdin var kardeşim. Yine yapıştırdık gidiyoruz. Bakalım araç kaç basacak. İnşallah bu sefer hız testini yapacağız diye düşünüyorum. Abi basamıyoruz ki, sürekli önümüze birileri çıkıyor ya. Evet 200'ü gördük şu anda. Şöyle güzel bir makaslarımızı ata ata abi Allah kahretmesin. Şuradan şöyle ben bir geçeyim. Araç kayıyor yalnız. Aa! Bu Allah kahretmesin. Uçan Ferrari yapmışlar kardeşim ya. Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin, milyonluk Ferrari'ye vurdun. Evet arkadaşlar adam geri vites yaptı, kaçıyor gördüğünüz üzere. Ama ben artık Ferrari ile hız testi yapmak istiyorum. Yoruldum ya. Bir türlü basamıyoruz. Gerçi 200'ü geçiyoruz da ben bu aracın kaç bastığını merak ediyorum arkadaşlar. Araç da bayağı bir hızlı gittiği için yolda tutmakta bayağı bir zorlanıyorum. Yollarda gördüğünüz üzere kalabalık, gidebilen de sol şeritte, gidemeyen de sol şeritte. Ulan ileride de dönemeç var ya. Abi bırakmadılar ki basayım. Bu nasıl bir şeydir böyle ya. Ay sinir stres sahibi adamım ben kardeşim. Hadi bakayım yapıştır yapıştır. Hadi tırcı dayı, senin sol şeritte ne işin var ya? Adamı sağ şeritten geçiyorum. Böyle bir şey olamaz. Mantıken onun sağ şeritte bizim sol şeritte olmamız lazım ama şu anda mantık kuralları devre dışı. Biz yine yapıştırdık gidiyoruz abi. Aracın içi birazcık karanlık duruyor. Dış kameraya geçtiğimizde düzeliyor. Camda birazcık yansıma var. Onun dışında bir sıkıntı yok. Yine açıklama kısmında kullandığımız bütün modların indirme linki var. Emeği geçen herkesin eline, emeğine, koluna sağlık. Evet arkadaşlar benim Ferrari videosundan demek istediklerim bu kadar. Oto yıkamamızı da açtık. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Gidelim şu aracı bir oto yıkamaya götürün de bir yıkatayım kardeşim ya. Gerçi önce bir tamirhaneye gitmemiz lazım. Bizim Ahmet Usta'ya götürürüz, yaptırırız ya. Ahmet Usta bunu yapar arkadaşlar. Siz rahat olun. Bak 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 yanlıya yanlıya. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.